Evet, bu tarafınızdan zaten hep bahsediyorum.
Yok, amacım zaten öyle bir şey değildi.
Tartışmayı bilmek, özür dilemek,
Centilmen çocuklar.
Kendisine dün izah ettim ben.
Evet.
bunlar çok önemli şeyler.
Bravo.
Evet.
Senin kültüründe bir adama da bu yakışır zaten. Güzel yorum yapmak istiyor, güzel güzel konuşacak. Evet.
Seda abla, Yusuf Bey'e bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Evet.
Dün aslında ben programı tamamen bırakıp gitmek istiyordum. Otelden dün çıkışımı yaptım. Benim gitmemin sebebi Yusuf Bey. Ben çok rahatsız oluyorum.
Yusuf'tan.
Evet.
Niye?
Gitmenin sebebi mi Yusuf?
Evet.
Ha.
Niye?
Benim buradan gitmemin sebebi Yusuf Bey. Çünkü Yusuf Bey sürekli benim peşimde geziyor.
Ha.
Sırf kendini ön plana atmak amaçlı. Serviste de sürekli benim dışımda geziyor. Yani ben kaçıyorum, ben nereye gitsem peşimde. Hani benimle sırf muhabbet edecek.
Güzel, çok. Ha.
Hani bir şeylerin peşinde de Yusuf Bey'in aradığı kişi burada değil yani. Yanlış yerde geziyor. Yusuf Bey'e zil yapar onun. Öyle bir kişiliksin. Rica ediyorum bir daha benim yanımda gezme. Sen benim tarzım değilsin. Ben seni yanımda oturtmak, yürütmek asla olamazsın. Asla. Benim 10 sokak ileride yürersin. Benim asla yanımda yürüyemezsin, tamam mı? Bir daha sakın benim peşimde gezme. Kendine yakışacak insanların yanına ol. Çünkü sen benim neredeyse 40 küsür üzerisin sen. Ben daha 25 yaşındayım, evlenmemişim. Sen çocuklu bir adamsın yani.
Kendisi nereliydi? Yaşını bilmiyorum, kendisini tanımıyorum. Yani bu güzel nereden çıktı?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Güzelcim, öyle laftan sözden anlamayacak bir adam değil Yusuf. Keşke söyleseydin bunu kendisine. Yani rahatsız olduğunda deseydin ki Yusuf Bey rahatsız oluyorum deseydin öyle.
Öyle bir konu yok.
Seda Hanım, tüm insanlar gördü. Herkese bir sorun. Ben elimde, ayağımda kocaman topuklarla o cadde üzerinde servisin dışına kaç defa yuvarlanıp gezdim insanların içine. Bir herkese sorar mısınız? Burada herkes gördü bunu.
O da senin peşinden mi koştu?
Benim peşimde geziyor bildin yani.
Herkes Yusuf'un peşinden koşuyor. Yusuf senin peşinden mi koştu?
Evet, tüm insanlar gördü. Herkese
Yusuf,
Vay be.
verebilirsiniz yani, bayanların servisin orada.
herkes senin peşine koşuyor.
Evet, evet. İsminiz neydi?
<coughs> Güzel.
Bakar mısın canım, tıpkı kendim gibi çok güzelim.
Göremiyorum. Güzel misin?
Güzel isim.
Ay göremedim güzelliğini de o yüzden.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
O yüzden mi servisin orada peşimde geziyorsun güzelim diye?
O yüzden mi bunu söylüyorsunuz? Ay önceden görmüş olsaydım güzelliğini gerçekten.
Hadi yavrum, bana sökme senin o artistlikleri.
<laughs> Allah iyiliğini versin. Ay güzel. Allah iyiliğini versin.
Evet.
Ama güzel, şunu bilmeni istedim özellikle. Biz hep burada görüntülerde Yusuf'un peşinden koşulduğunu gördük. Hep Yusuf'un peşine koştular ve arada kaldı.
Maalesef işte. Kaçan kovalanır diyor ya. Bakmıyoruz ya, o yüzden peşimizden geliyor da hiç
Ha.
Ay
ilgimi dikkatimi çekmiyorsun canım.
Güzel Hanım, nereliydiniz?
Buyurun.
Efendim?
Nereliydiniz?
Sen çok iyi biliyorsun. Türkmenistanlıyım.
Ha, Türkmenistanlı.
Evet, var mı problem?
Tamam, şu an hatırladım. Serviste. Ama Türkmenistan'a da kovalayacağım ben seni. Hiç kafanı yorma.
Ne yapacaksın?
Türkmenistan'a kadar da kovalayacağım seni.
Beni mi?
Evet.
Elinden geliyorsa hadi yavrum bakalım. Yakalayabildikçe kovalarsın.
Türkmenistanlılar çok öz ve kendine öz bir güveni bir kişi. Ama bunu da sana yakıştıramadım.
Biliyorsun değil mi onu?
Neyse.
Biliyorsun değil mi?
Ben
Neyimi yakıştıramadım pardon?
Hani ziller var ya ziller.
Açıklama yapar mısın?
Güzel zilleri takmışsın. Sanıyorum.
Öttürdüm yavrum, haberin yok servisin orada.
Yavrum.
Kaç tane öttün sen bülbül gibi.
Ay yavrum.
Bülbül gibi. Hadi oradan ya.
Şimdi sen ben senin peşine koşmuş olayım, tamam.
Hadi oradan, ben sana pas vermedim, yüzü vermedim, yüzüne bile bakmadım senin ya.
Kabulleniyorum.
Sen ne diyorsun ya? Sana bakmadım diye bu kadar artistlik yaptın. Servisin orada tüm insanlar gördü. Sen hala oturuyorsun yüzüme baka baka.
Peki.
Gözümün içine baka baka yalan konuşuyorsun.
Peki.
Ama ben bu yalanları yemem.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Peki.
Güzel, bir saniye bekle. Melek'e bir sorun var benim. Melek, mikrofonu al tatlım. Melek, Güzel dedi ki kaçan kovalanır Seda Hanım dedi. Bak iyi bir taktik. Hep Yusuf'un peşinden koşuldu. Hep Yusuf bir yerlere çekiştirildi. Kolu çekiştirildi, bacağı çekiştirildi adamın. Güzel de dedi ki peşimden koşuyor dedi. Ben dedim ki aa hayret, nasıl oldu? Kaçan kovalanır diyor. Buna ne diyorsun? Güzelle ilgili bir yorum yapmak istiyor musun? Ya da bu lafıyla ilgili, bu sözüyle ilgili.
Katılıyorum ama diğer şeylerine katılmıyorum. Ya burada kimse kimsenin kişiliğine laf etmesin bence. Yok zil takarım, yok bilmem ne. Çok yanlış konuşuyor bence.
Yusuf'u kolluyor Melek hala. Evet.
Doğaldır.
Ya evet kaçan kovalanır.
Çünkü arkadaşlığımız oldu.
Benim
Güzeldir.
Evet.
yani şöyle bir şey söyleyeyim. Benim artık yani bir muhabbetim yok kendisiyle.
Evet.
Yani artık yan yana bile gelmiyorum.
Olmasın da zaten.
Servisleri de değiştirdik.
Olmasın.
Yani o günden itibaren.
Seda abla.
Güzel mi? Rahat mısınız bundan bir saniye? İyi mi? Daha mı iyi oldu şimdi?
Daha iyi ki tabii. Servise giderken en azından birbirimizi görüyorduk. Bu bir şeyler oluyordu. Gene de üzüntü oluyordu, şeyler oluyordu.
Şimdi daha iyi oldu.
Şimdi daha iyi. Ayrı ayrı gitmek şeyindeyim.
Güzel.
O gün hatta servisin orada Melek Hanım siz de vardınız canım.
Buyurun.
Gözünüzün önünde Yusuf Bey benim peşimde fır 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 yuvarlandı resmen.
Ben görmedim.
Yuvar.
Siz gördünüz canım.
Ben görmedim.
Siz benim sol tarafımda hatta duruyordunuz.
Ben görmedim. Gördüm
Tamam ben
Ya hadi
zaten şeyi
bak
Melekçim ya lütfen
söyleyemem.
tamam kimse
ya.
Görmedim.
görmedi. Ben gördüm bak herkes.
Eğer Yusuf kazanmak istersen ben bir şey söyleyeyim mi? Madem o kadar Yusuf'un peşine koştun ya. Biraz sen kaç bakalım güzelim.
Ya bak ben koştuysam tamam.
Hadi bakalım senin gibi ben diyor Yusuf, ben sana söyleyeyim. Biraz da kendini naz yapacaksın, kaçacaksın. Üstüne fazla gittin ki bakıyor kendini bulmadık
Ya ben zaten üstüne gitmiyorum ki ben.
Tek tek dur bitirsin.
diyor yani.
Bir saniye güzel. Şimdi cevap ver.
Ben zaten orada son sözümü söylemişim. Kendisi bana zaten taliplerine bak, taliplerine bak, yoluna bak. Kendi eline beni başkalarına vermeye kalktı.
Ah.
Ya bu saatten sonra ben zaten onu yani beklemiyorum. Bunu herkes böyle bilsin, tamam mı? Beklemiyorum.
Bekleme zaten. Bekleme.
Ama Allah yolunu açık etsin.
Ha.
Tamam mı? Benim işim olmaz.
Bana ne söylüyorsun?
Bitti. Ben
Ben Yusuf değilim, Yusuf'a bak söyle onu. Benim yolum zaten belli yani, ben biliyorum yavrum.
Ya güzel hanım.
Buyurun.
Buyurduk. Ay buyurduk, buyurduk.
Bak şimdi Yusuf'u hırslandırdın yani.
Şimdi şöyle bir durum.
Buradan Türkmenistan'a kadar gelecek peşine.
Evet, ben siz kafanı yorma.
Buyursun.
Paparazziler arkamda dolandığı için sen farkındaysan geldin benim buramı çamur ettiydin. Hatırladın mı? Ayakkabını sürmüştün.
Ben.
Sen. Hı.
Tam kazayla olabilir öyle şeyler ya.
Kim? Peki bir daha şunu söyleyeyim. Filiz Hanım benim bu koltuğum altındaki şeyi görmüştü. Dikiş yapıyordu. Hatırlıyorsunuz mu?
Hı.
Hatırlıyorum değil, gördüm çünkü geçiyordum orada.
Elinizde sizde bir dakika, bir dakika. Şahidim var benim. Senin gibi değilim. Benim şahidim var.
Sen şahit yapman gerek yok. Sen sözünü bitir, ben sana cevap vereceğim.
Bir saniye, tamam. Siz oradan gelirken benim kolumun altına orada kameralara çekti. Bakın kameralar var bende. Kameralar çekerken yanıma oturan kimdi ve çayı uzatan ağzıma kimdi? Ben seni tanımıyordum. Ondan sonra arkana geldim.
Bir dakika. Hop, orada duracaksın, orada duracaksın, orada duracaksın.
Paparazziler de ondan sonra ben seni... Bak ben konuşuyorum, özür dilerim.
Ben seni özür dileme, orada duracaksın.
Bak ben konuşuyorum. Bak ben bitireyim konuyu.
Hayır, dinlemek istemiyorum. Duracaksın orada.
Dur.
Filiz de orada mıydı o anda?
Ay gel şimdi sahneye gel, biraz
Dur Yusuf.
<coughs> Yusuf,
şov yap gel.
Dur Yusuf.
Efendim.
Filiz orada mıydı o anda?
Tabii tabii Filiz de oradaydı.
Peki, Filiz de gelsin yanıma.
Kızıyla beraber oradaydı.
Şurada dur güzel.
Gel güzel.
Filiz Hanım, senin ceketin yırtılmıştı, doğru mu?
Filiz de gelsin.
Evet.
Ben görmedim. Filiz Hanım görmüş. Allah razı olsun, yardımcı amaçla inne ipliği aldı, dikti. Benim çünkü
Yalnız şunu söylemek istiyorum. Melek sende gördüm falan gibisinden şey yapma. Ben gerçekten görmedim sizin o hareketlerinizi, tavrınızı.
Servisin orada.